Ülkede göstericilere dönük şiddet devam ederken Mısırlılar parlamento seçimlerinin ikinci turu için tekrar sandık başına gitti. İlk turun ardından patlak veren gösteriler ve şiddet olayları 5 gün boyunca başkent Kahire'yi savaş alanına çevirmiş, güvenlik güçlerinin orantısız güç kullanımı Washington yönetiminin tepkisini çekmişti. Özellikle amatör kameralar tarafından kaydedilen ve Facebook'ta yayımlanan bir video, Mısır'daki askeri yönetime olan tepkileri güçlendirdi. Videoda polis bir kadın göstericiyi acımasızca dövüyordu. Söz konusu kadın gösterici yaşadıklarını kameralara şöyle anlattı.
بعد كده خرجت، بس قبل ما اخرج
Her şey planlıydı. Beni önceki gösterilerden de gözlerine kestirmişlerdi. Sürekli tehdit ediyorlardı.
قال لي لا هنسفرها.
O gün özellikle dövmek için beni aradıkları belliydi.
ده اللي حصل معايا.
Mısırlı kadınlar dün başkentte kadınları hedef alan şiddeti protesto etmek için sokaklara dökülmüştü. Hemcinslerini hedef alan saldırıları kınayan pankartlar taşıyıp sloganlar atan kadınların hedefinde ülkeyi yöneten Yüksek Askeri Konsey vardı.